Oğuzlarda Aruz Koca isimli bir adam yaşarmış. Bu adamın Basat isimli oğlu varmış. Bir gün yurdunu düşmanlar basmış. Bu sırada Aruz Koca oğlu Basat'ı düşmanlardan kaçarken düşürmüş. Oğlan bir aslan tarafından bulunmuş. Aslan Basat'ı büyütüp yetiştirmiş. Bu arada Basat ailesiyle de görüşmeye devam etmiş. Diğer yanda bir çoban ile peri kızının çocuğu olmuş. Bu çocuk tek gözlü bir canavarmış ve ona Tepegöz ismini vermişler. Tepegöz bir türlü doymak bilmezmiş. Bu sebeple ailesinin yanından ayrılmış ve dağlara çıkmış. Dağlarda ne bulsa yermiş. İnsan ya da hayvan olması onun için fark etmezmiş. Bunun üzerine insanlar Tepegöz'le bir anlaşma yapmaya karar vermişler. Tepegöz anlaşmaya razı olmuş. Buna göre Tepegöz'e her gün beş yüz koyun verilecekmiş. Bu koyunları da bir aşçı pişirerek Tepegöz'ün yemesini sağlayacakmış. Anlaşma yapılsa da insanların her gün o kadar koyunu vermesi oldukça zormuş. Çünkü kendilerinin de yiyeceğe ihtiyaçları varmış. Bir gün Basat ailesini ziyarete gelmiş ve onların üzgün olduğunu görmüş. Sebebini sorunca da Tepegöz olduğunu öğrenmiş. Bunun üzerine Tepegöz'ün bulunduğu yere giderek onu öldürmüş, ailesini kurtarmış.